Omuzum ağrıyordu. Yakınımda klinik var. Kliniğe gittim. Dedim omuzum ağrıyor. Bana dedi tam uzanamıyorsan uzanma. Beni çömeltti. Çömeltti şekilde yani böyle. Çömelerek inneyi vurdu da inne kalçamdayken dedim hocam ayağım gitti. Ayağım şişmeye başladı. Geldi bir daha tansiyonumu ölçtü. Ben kendim gittim şeye, acile aynı dakika. Orada beyin cerrahi işe çekti.
Film.
Film çekti. Dedi ki yüzde seksen dedi böyle kalırsın dedi. Bu acılar üç dört ay sürer. Dedi geçse bile dedi kalma ihtimalin var.
Ayağındaki sıkıntı nedir şu tam olarak?
Sinir, sinir, inne sinire gelmiş. Teşhis o. Ben Zülfü Benzer abi esnafım. Yeni mahallede. Benim omuzum ağrıyordu. Kliniğe gittim. Ya, yakınımda olan komşu kliniğe gittim. Dedim omuzum ağrıyor. Dedi bir kas gevşet dedi. Bir de ağrı kesici yapayım. <clears throat> O gittiğim şekilde gittiğim zaman böyle perişandım. Şey, yatamıyordum. Sedye uzanmadım böyle çömelterek inneyi vurdu da inne vücudumdayken ayağım gitti zaten. Ağrı başladı. Dedim hoca böyle böyle oldu. Tuttu bir inne daha vurdu. Orada tansiyonum düştü. Tansiyonumu ölçtü. Ayağımı falan ovaladı. Olmadı. Aynı akşam <clears throat> acile gittim. Araştırmanın aciline. Acil dedi böyle şeyler normaldir dedi. Genelde oluyor. İki tane ilaç yazdı gönderdi. Geldim yine aynı. Bir hafta o şekil ağrılarla geçindim. Film çekti dedi şey. Dedi yüzde seksen böyle kalma ihtimali var. Sinir ucuna gelmiş yine. Nörolojiye gittim. O da aynısını söyledi.
Ayağındaki sıkıntı nedir tam şu an?
Sinir ucuna gelmiş. Hayır hareket edemiyorum. İki koltuk değneğiyle geziyorum. İnne sinir ucuna gelmiş. Sıkıntı o. Doktorlar kendi diyor ki yüzde seksen böyle kalabilirsin. Ama hiç bilgi yok. Klinikteki erkek sağlık teknikeri inne yaptı. Dün oldum. Şikayetçi oldum. Avukat aracıyla şikayetçi oldum. Şikayetimden de vazgeçmeyeceğim. Hakkımı arıyorum. İki iş yerim vardı, kapattım. Daha iş yerini boş ver, ben belki de böyle, belki değil yani ben doktorun da değil sakat kalacağım. Benim sağlığım gitti.
Erkan Bey şeye de girsin mi? Mesela böyle şey sağlık kabinleri kontrol edilsin. Şöyle herkese şöyle şeyler yapılmasın diye.
Tamam.